Yok, bu erkek ama 3 yaşlı erkek olduğu için bakın suyu geliyor, sperm. Sperm değil, yumurta çok değerli. Canlandığı için daha genç ve yaşlı bireyler gelmeye başladı.
Şu an alanlar
Şu anda 6-7 yaşlı gelen yılan. O da 1 santimetreye yakın.
Ha.
Yani tabii tabii. Biz de bunu renginden anlıyoruz. Bir kere balık ağına girmiş mesela. Ama tabii tabii balık ağına
Ha, yer almış. Kaç yaşında olduğunu tahmin ediyorsun?
Yani bunu 5 ya da 6 gibi düşünüyorum. Aslında bu geç kalmış bir birey. Şey Yani
Aha, tamam. Ona ne diyorlar dedim hocam?
Ya bunu sinek türünden yapıyorlar. Buna sinek şeyi söylüyorlar.
Ya bunu suya atıyor, gömüyor mu? Nasıl yapıyor?
Yani bunu suya şöyle attığı zaman kırmızı geliyor. Eğer bundan bir tane varsa gece 60 boyunca kalmaz.
Öyle mi? Hangisiyle yakalanır?
Şu.
Sert mi oluyor?
Bu yok. Bu manyak ağı dediğimiz ağ. Yani bu şimdi torbalı diyelim.
Bunu nasıl kullanıyorlar?
Van Gölü'nün endemik bir türü olan inci kefali balığımızın göç yolculuğu 15 Nisan tarihinde başladı. Muradiye ilçemizde de Bendimahi Çayı boyunca göç yolculuğuna devam eden inci kefali yaklaşık 23 kilometrelik bir göç yolculuğunun ardından tatlı sulara ulaşmış oluyor. Bu balığın göç yolculuğunda kaçak avlanmasını önlemek için biz de emniyetimizle, jandarmamızla, sahil güvenliğimizle tüm tedbirlerimizi alıyoruz. Hem Van Gölü'ndeki bu endemik türün korunması için hem de neslinin yaşatılması ve gelecek kuşaklara bu balığın devam ettirilmesi, bırakılması için emniyet önlemlerimizi 24 saat esaslı olarak alıyoruz. Bu konuda korucularımız, jandarmamız, emniyetimiz 24 saat esaslı önlemlerini alıyorlar, nöbet tutuyorlar. Ayrıca hem havadan drone yöntemiyle hem de karadan termal kameralarla bu balığın kaçak avlanmasını önlemek için canla başla çalışıyoruz. Kaçak avcılığın önlenmesi için güvenlik kuvvetlerimizin bu sezon yakaladığı toplam 25 ton inci kefali balığımız var. Bu balıkların da çoğu canlı olarak yakalandı. Canlı olan balıkları tekrar suya bırakmak suretiyle yaşam döngülerini devam etmelerini sağlıyoruz. Yine bunun dışında kaçak avcılıkta yakalanan balıkları hem doğal ortamına bırakıyoruz hem de yakaladığımız ağları imha etme yoluna giderek bunları kullanılmayacak şekilde imha ediyoruz. Bunun kaçak avcılığın önlenmesi için emniyetimizle, jandarmamızla aynı zamanda idari yaptırımlar uyguluyoruz. Bu konuda da bugüne kadar uyguladığımız idari yaptırımların toplam tutarı 300 bin Türk lirasıdır. Bunun dışında yakalanan araçlar trafikten men ediliyor. Hem trafikten men edilmesi hem de yüksek oranlarda para cezaları uygulanması bu konuda caydırıcı önlemleri almamız konusunda önemli.
Evet, inci kefali göçü başladıktan sonraki en yoğun dönemi yaşıyoruz. Yani göç adeta pik noktasına ulaştı. Derelerdeki su durumu belki de son yılların en iyi seviyesinde. Derelerde su bol. Balık son dönemlerin en başarılı üreme dönemini geçiriyor gördüğümüz kadarıyla. Balık son dönemlerin en başarılı üreme dönemini geçiriyor. Bu mevsimde hangi dere kenarına giderseniz adeta derelerden su değil balık akıyor ters istikamette.
Umut ediyoruz ki yağışlar yine bu şekilde devam eder ve göç sonuna kadar akarsuların debileri yeterli seviyede olur. Bu sene su çok, balık derelere giriş yaptı. Başarılı bir üreme dönemi geçiriyoruz. Ama tek başına suyun bol olması yeterli değil. Koruma çalışmalarının hiç aksatılmadan üreme dönemi sonuna kadar devam ettirilmesi gerekiyor.